İç içe düşey arayı kullanmayı anlatmak istiyorum. Bu biraz veri tabanı ile ilgili gibi duruyor. Yani verilerin birbiriyle ilişkisini anlatan ayrı bir konumuz var, veri analizi konusu. Ama bunu biz düşey ara formülüyle yapacağız. Başta biraz karmaşık gibi gelebilir. Basitten anlatacağım. İç içe nasıl düşey ara kullanılır ve ne işe yarar iç içe kullanımlar. Onları sadeden karmaşıklığa doğru bir anlatmaya çalışacağım. Elimizde bir liste var. İsim, çalışanların isimleri ve çalışanların puanları var, performansı. İki ayrı tablo olduğunu düşünün. Çalışanların numarası var ve çalışan numarasından da performansı var. Şunu istiyoruz. Ali'nin 101 numaraymış. 101 numaranın 85'e ulaşmaya çalışacağız. Ama bunların tabii ki ayrı tablo ve çok fazlaca tablo olduğunu kafanızda canlandırın. En basit haliyle anlatmaya çalışacağım. Düşey arayla önce isimden mesela Ali ismini bulmaya çalışıyorum. Ali'den 101'i bulacağız. Ne yapıyorum? Düşey ara diyorum. Aranan değer Ali. Sonra bunu tabloya çevireceğiz. Ali diyorum. Tablo dizisi neresi? Burası. Başlığı seçmeyelim. Burası. Kaçıncı sütun getireceğimiz ikinci sütun. Sonuna her zaman 0 koyuyorduk. Evet. 101'i getirdi. Ali'nin 101 olduğunu bulduk ya. Sonra ikinci bir tablo iç içe yapmıyorum. Ayrı ayrı yapacağım. Sonra bir de iç içe anlatacağım. Düşey ara diyorum. Neyi arıyorum? Bu sefer şu tablodan 85'i getireceğim ya. Yani 101'i arıyorum. Bir sonraki adımda şuranın içine düşey ara yazacağız aslında. Tek farkı bu. Tek karmaşık gibi gözüken durum bu. Buraya aradığım tablonun neresi? Burası. 101'i bulacak. Kaçıncı indisi getirecek? İkinci ve 0 diyorum. Tamam, 85'i buldu bakın. Ali'den geldi. Birinci düşey arada Ali'den 101'i buldu. İkinci de bunu buldu. Şimdi iç içe düşey ara yaptığımda nasıl gözükecek? Yani karmaşıkmış gibi gözükse de kendi içine değerlendirdiğimizde biraz daha anlaşılabilir oluyor. Bu tablodan Ali'yi bulmaya çalışacağım. Bakış açım öyle olması lazım. Geldim diyorum ki düşey ara. Evet, bu tablodan Ali'yi bulacağım. Ama 101 ID çıkıyor karşıma. O zaman bu ID nerede? Burada. He tamam, o zaman tekrar düşey ara diyorum. İkinci bir düşey ara yazdım. Şimdi tekrar edeyim. Aradığım tablo buradan 85'i bulacağım. Ama karşıma isim değil ID çıkıyor. Onun bir alt tablosu burası olduğu için düşey ara içinde düşey ara yapıyorum. Ve burada Ali'yi buluyorum. Şimdi dışarıdaki aklımızda tutmamız gerekiyor. Tablo dizisi burası. İkinciyi getir 0. Bu kısımdan 101 geldi. Şu kısım. Hatta eğer Office 365 varsa üzerine geldiğinizde bakın şurada 101'i göreceksiniz. Gerisi zaten standart. Yani tekrar edeyim. Düşey ara. Evet, neyi arıyorum? Şuradan çıkan formül neymiş burası? 101. Evet, 101. Nerede arıyorum? Bu sefer bu tablomu seçiyorum. İkinci indis 0 diyorum. Sonunda parantezi koymadığım için uyarı verdi sanırım. Evet, bu şekilde iç içe düşey arayı yapmış olduk. Şimdi bunu tabloya çevirmeye kalkarsak nasıl olur? Diyeceğiz ki şu Ali Ayşe'yi tekrar buraya kopyalarsam, bu Ali'ydi zaten hatırlarsanız. Ali kısmını buraya getiriyorum ve aşağı doğru çift tıkladığımda buradaki dosyalar, buradakiler burayla eşleşmiş oluyor.